Ya beni koru, ol bana nazar, ya da öldür zaten sonu mezar. Bakmasan bakışlarım arar, bakmayışların kalbimi yarar. Ya beni koru, ol bana nazar, ya da öldür zaten sonu mezar. Bakmasan bakışlarım arar, bakmayışların kalbimi yarar. Zarar yokluğun nereye kadar sürecek naz etmen, dünya dar gelir. Yar delir durma yerinde, inan ki yaramsın çok derinde. Oh wow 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 wow. Neyin hatırı demen şaşırttı beni hemen. Kalbimi duraklatmak istedim içimden. Fark etmişsindir biliyorum. Sana bakarak iç çekiyorum. Tepeden tırnağa ezberliyorum. Seni benimmiş gibi görüyorum. Dinle sanki hep mi konuşuyorum? Düşlerde hep sana koşuyorum. Üşüyorum sensizlikten. Düşüyorum sessizlikten. Gülüyorum sebebi yokken. Neler geçiyor fikirlerimden. Başımda belalar, aklımda aşkı var. Attığın gizli bakışlar, hisset sana canıma değdi yar. Başımda belalar, aklımda aşkı var. Attığın gizli bakışlar, hisset sana canıma değdi yar. Hisset sana canıma değdi yar. Hisset sana canıma değdi yar. Gözlerindeki büyü ya da sendeki şeytan tüyü, bir kere bana bak da gülümse, diriltsene bu ölüyü. Gözlerindeki büyü ya da sendeki şeytan tüyü, bir kere bana bak da gülümse, diriltsene bu ölüyü.